Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sıraç Kral'la savaş topu yapacağız. Ben El Primo olacağım. Sıraç Kral ne olacak? Hazır verdim. Sıraç Kral'ın hazır vermesini bekliyorum. Ben Sıraç, yeni savaşçım. Mortis Kill. Yeni savaşçım. Oynayan da kardeşim Sıraç Kral. Bakalım oynayacağız.
Bakayım sıra.
Kim? Evet arkadaşlar, hazır verdim. Eymen hazır versin. Eymen hazır ver abicim.
Tamam. Atlatma yok Sıraç.
Yo var ya. Hazır ver. Şimdi oyuna gidiyoruz.
Atlatma.
Kardeşim Edgar seçmiş. Ben El Primo seçtim. Bakalım nasıl bir oyun oynayacak. Bakalım, ben burada pusacağım. Kardeşim orada. Ben şimdi kardeşime söyle pusu yapacağım. Sonra aşağı attım. Şimdi atladım. Topu atıp gol atacağım. Zaten ben %100 gol atacağım.
Yok.
The show must go on.
Atlattım. Şimdi golü de atacağım dedim, öldüm arkadaşlar. Tam gol atacağım yerde öldüm. Kanalıma da bir de abone olmayı unutmayın lütfen. Kardeşim kesin gol atacak dedim, atamadı. Sonunda attı. Gördünüz. Ama ben alacağım maçı, söyleyeyim. Sinirlendim. Gelsin diyorum kardeşim.
El Primo!
Öyle atlayalım.
Punch on punch!
Hani ben ona direkt pusu kuracağım diyeceğim. Hayır, gol attı arkadaşlar ama atmasını istemiyorum. Attı. Sinirlendiğim zaman da gol atıyorum. <laughs> Hangi karakteri seçsem?
Sıraç hep aynı karakteri seçin.
Tamam.
Mortis.
Ya tamam. Yok ya, ben Carl'ı seçeceğim. Sen neyi seçersen seç.
So much ignorance in so little time.
Hazır verdim. Sen neyi seçtiysen. El Primo'yu.
Mortis çıkıyor.
Mortis'i seçmiş. Mega Mortis'i alın bu arada arkadaşlar. 299 liraya. 299 liraya aldım arkadaşlar.
Carl is my name.
Çok güzel bir kostüm. Hareketleri de güzel.
Arkadaşlar şimdi yeneceğim bu arada.
Beni yeneceğim, bana meydan okuyor şimdi. Meydan okuyor bana ama ben alırım bu maçı, söyleyeyim.
Vuramadım.
Ama Mega Mortis'le oynamayı da bilmiyorum. Güzel bir gol be.
Carl is my name.
Güzel bir gol be.
Tamam.
Nerede yapsın acaba?
Aa,
Allah'ım, hemen öldürüyor. Top uzaklaştırıyoruz, alıyoruz. Bunu nasıl öyle gidiyoruz.
böyle yapamıyorum.
Arkadaşlar, bu maçı da ben aldım.
Bunun tamam gelmiyor.
1-1 berabere maç. Bu golü ben attım. Normal. Beraber.
Arkadaşlar bir de benim arkadaşlarda Hacker diye arkadaşım var. Güzel bir oyuncu, 27.000 kupa.
Kaç gün?
27.000 kupa Hacker.
Check me out. I got moves.
Hacker. Bakın 71 karakter. 82 karaktere yaklaştı.
Mucizenin mucizesi.
Sıraç Kral da benim hesabım 55 karakter. Bakın karakterlere.
Kardeşim.
Kardeşimin hesabı. Benim bütün karakterleri ben çıkarttım ama yarısını da kardeşim çıkarttı karakterlerin.
Seçin.
Yarısını da kardeşim çıkarttı. Ben hemen Edgar'ı seçeceğim. Şeylerini hazırlayacağım. Tamam. Tamam, hazır veriyorum. Eymen Sıraç Kral da hazır ver. Hazır ver.
Bakalım.
Bu sefer bence alırım ya.
You can't make me.
Bu sefer alacağım. %100 alacağım. %100 alacağım.
Böyle.
%100 alacağım ben.
Tamam dedi.
Back on the grind.
Ben senden mi korkacağım?
Don't look at me. Don't be salty.
İnternetim kastı arkadaşlar. Gördünüz. Gole bak gole.
This is so lame.
Bütün karakterlerle Brawl Stars'ta ben çıkarttım. Şimdi Max'i alacağım. Yeni hesap olduğu için Max'i alacağım şimdi. Şimdi Max'i alacağım ama sinirlendim gerçekten.
So unfair.
Su hiper şarjımız da var. Su gole hiper şarjsız mı atsam?
CEO of Brawl Stars.
Şunu at, şunu at, kullan. Allah aldı arkadaşlar beni. Aldı. Hiper şarjını kullandım, işe yaramadı. Kalkanı vardı. Onunla beni aldı. Ama doğru kalkanı da alır. Şuradan atmayayım.
Believe I have to do this.
Yarım da sen yarım olur.
Aa,
Atamadı, golleri attı.
işte geleceğin geleceği.
İşte geleceğin ismiş. Görüyorsunuz.
Great, now everyone hates me.
Gördüğünüz arkadaşlar bana artistik kasıyor da ben alacağım bunu. Alırım bu golü de atarım.
Aa,
Back on the grind.
Ağlıyor. Gördüğünüz gibi golü atıyorum. Ve maç bitiyor.
şimdi Sıraç tarafından ayrılarak da büyük oynuyor.
Evet, takımın şimdi dostluk savaşı bitti. Savaş topu atacağız. Yapacağız. Kardeşimizi çağırıyorum. Bir dakika, takım kodundan yok. Takım kodundan şimdi olmadı. Sıraç Kralı çağırdım.
Can't believe I have to do this.
Sıraç Kralı çağırdım. Alev savaşçıyı seçmiş. Alev savaşçıyı.
Basıyor şeyi.
Ben de Stu'yu çağırdım aldım.
Şimdi ben neyi seçsem? Mortis'i mi seçsem?
Mortis.
Yok, sen Edgar ol, ben Mortis.
Savaş topu.
Evet.
Tamam.
Ya dur ya. Savaş topu olmasın.
YOLO! Woo!
Çift. Biraz sıkıntılı çift ya. Çift olmasın.
Çift olsun bana ne?
Çift olmasın. Bir dakika dur bakayım hele şuna.
Kaç kere oynuyor musun savaş topu?
Haritaya bakacağım diyeceğim de oyun haritasını koymuşlar. Yeni etkinlikmiş bu. Bakayım. Knockout mu oynasak? Knockout oynayalım. Ben şeyi seçeceğim.
Tamam. Ben çift dedim mi?
Tamam, ben Carl seçeceğim.
How little time.
Knockout seçtim, hazır ver.
Tamam ben Mortis'te.
Bakalım kim yenecek. Yine de biliriz çünkü. Şimdi çok güçlüler gelsin. Ezik gelmesin, bize göre iyi gelsin. Ha, bot geldi. Ezik geldi görüyorsunuz.
Bu ilaç
Carl is my name. <laughs> Geology rocks.
Abi
Adamı aldım. İki kişiyi aldık. Bir kişi Gale kaldı. Gale'yi de alırız çünkü çok kolay Gale. Gale'yi de aldık.
Geology rocks.
Üzülüyor ya. Vay be. Bari almış. Alalım. Ama bot geldi söyleyeyim. Yendik arkadaşlar.
Hemen aldım.
How little time.
Bir dakika. Bir dakika. Ben şeyi aldım. 100 bin kredi. Oo güzel ama aa. Dynamite'ı yükselteceğim ben şimdi. Bakın gördüğünüz gibi Dynamite. Bir dakika, ücretsiz bir şey gelmiş. Arkadaşlar biliyorsunuz Shelly'yi 11 seviye yaparsanız Shelly'nin ücretsiz hiper şarjını veriyor.
Synergy is key to victory.
Ve size de bu kodu bilmenizi istiyorum.
Heard that somewhere.
Bu kod adı Lapsa. Lapsa tamam arkadaşlar.